Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımın dediği şeyi yapıyoruz. Uçan arabalardı. Ne diyorum, ben de hazırlaya durayım. Kapattım mı videoyu? Yok, kapat. Arkadaşım uçan arabalar diye bir şey istedi. Şunu şöyle sürmek lazım. Türkiye böyle olsa da olur. Allah Allah. Uçan arabayı kim icat etti ki? Çok garip. Bence de garip ama çok güzel yani. Her türlü tehlikeden burası. İyi misin abi? İyiyim ben, iyiyim. Yeter ki ölmeyeyim. Hatta ben ulaşacağım yere gideyim. Bence gidemezsin. Giderim ben. Ama ben şu etrafı keşfetsem. Etrafımı keşfetsem ben gideyim o zaman önünden. Aynen git ya. Ama öyle siz kaba demek istemedim ki ben. Hadi o zaman gideyim ben. Görüşürüz abi. Au. Başka biri var. Oha, taklattım. Selam. Arkanda biri mi var? Lan arkanda düşman var. Lan sen düşmansın. Hayır, biz uçamadım. Lan biz Türkiye'yiz. Hayır. Gelin gelin gelin. Allah Allah, Türkiye'nin gücünü görüyorum. Lan bir şeyler biliyor. Nerede bu? Son olaylar. Bas gaza. Bas. Kurtul arabadan. Sen araba seviyoruz deyince. Silin ben. Helikopter askerleri varmış. İsrail Rusya. Sonra Türkler gelir. Dur. Aa, nasıl ya?
İyi ki kurtulmuşum ha. Anam, arabanın motoru gitti. Kim bu? Ha, bu. Aslında yaşayan her arabada 4-5 kişi daha vardır ama ben bunu durdurmak istemiyorum. Çok uğraş getiriyor. Mesela çalışan bir helikopter var. Onu görünce sinirleri patlatmaya karar verecekler. Hatta ben durdurayım artık. Durdurayım lan. İsrail sağdan köpek sinirle duydunuz lan. Orada çalışan bir şey mi gördüm? Hop. Yaşayamayacağız. Lan o da kalacaksın. Au! Lan ne oldu? Yanlışlıkla biri öldürüldü. <laughs> Salak ya. Tamam ha, yapma bir şey demiştim. Demeyeceğim değilsen de kendini tut. Ha, güçlü gücü. Yok. Aa, helikopter. Ateş edin. Diyor. Buraya öldüre öldüre gelmişler sonra. Şunlar da şöyle geriye doğru gelsin artık ya. Şuraya duvar koyayım. Oha, amık olmaz. Mermiyi hareket ettiriyorum ikinci bir. <laughs> Aa, aa, nasıl? Hayır, gitti. <gasps> Aa!
Lan ben olmazsan tüm mermi çekti. Dın, dın. İsraillilere güç yaptı. Lan şimdi sizi belirleyeceğim. Ne yapabilir ki? Helikopterleri patlattık. Helikopterim patlasa bir de hiçbir şey yapamazsınız. Ay. Ah be, üzüldüm. Lan sizi bir patronlarını öldürdü. Şey yapmıştı. Heroes. İşte Türkiye Batar. Ürmeyeni patlatırım. Sonra uçan arabalar hala vardır. Türkler yapmış ama sadece 4 tane yapmış. Ne işe yarar diye. Hatta şey kötü bir şey olabilir. Lan burada kaldık ama kötü bir şey lan uçan araba. Lan bir düşersek bir ölürsek. Altımızda da biri düşerse öldürecek bir şey var. Lan düşmüyor kişi böyle. Aa, yapamıyorum. Şuraya örnek göstereyim. Bu ne örnek gösterecek? Oh my god man. Kafamızdan lazer güçlü gitti. Demiştim siz yorurum. Kanka seni gelir mi? Okey oynarız. Okey var mıydı lan sende? Var. Hatta sana uçarak gireceğim. Verdim uçarak araba. Madem de şu arabalar birleşiyor. Gördün mü? Gördüm. Kartlar nerede? Oturuyorum. Hadi diziyorum ben. Ben alayım. Boom. Göstermiyorum sana. Ben de göstermiyorum. Burada yazıyor ki iki kırmızı. Lan iki kırmızı mı varmış sende? Var.
Tın koyacağım. Onu aldı sen. Dur, bende varmış. Hop. Ne oldu? Al işte ya. Kaybettim. İlla sars. Ben şu videoyu dur. Allah. Aa, dersleri kaybediyorum. Lan biri dengesini kaybediyor. Başlayın. Yani yaşayacak halleri bile kalmamış. Naruto! Naruto işte bu. Ve video burada biter ve atom bombası böyle.